Goodbye, motherfucker!
Merhaba, ben Emrecan Yüksel Minecraft Bugün <laughs> diyebilirim. Bugün izleyici haritalarımız arkadaşlar. Facecam videonun daha çok Facecam videolar için bu videonun 2000 like olmasını istiyorum. Bir de pazartesi atacağım için bayağı bir like gelmeyebilir. Haritayı umarım beğeniriz hep beraber. Para bas, para çıl. Tamam, bunları ayarladık. Ona en son basacağım. Şaka yaptım, soldaki butonlara bas. Bakayım. La sağdaki butonlara bas. Soldaki butonlara bir şey anlamadım. Kolay. Allah. Göremiyorum, bir dakika. Video ayarları, parlaklığı açayım. Hı. Sakın bunları bulacağım deme ya. Sakın ya. Of, ne diyor? Ne yapacağını anlamamışsındır, butona bas. Kolay gelsin. Demişsin. Bunlar ne la? Hı. Bir dakika, o zaman ben burada videoyu hızlandırayım arkadaşlar. Video hızlandırma başlasın. Sıkıldım, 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 sıkıldım. Sıkıldım artık bu dünyadan. Aman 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 aman. Aman aman aman. Aha, buldum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buldum la. Nereye koyacağım? Dalga mı geçiyorsun? Yani buralara koyulmaz herhalde yani. Siz biliyorsunuz şu an nereye koyacağım ama sinir oldunuz ama. Allah Allah. Yanlış yapmış herhalde arkadaş. Koy. Hop. Tamam. Şuna koy da. Bir tane daha lazım. Al amına koyayım bir tane. Ah, ah. Game mode'dan aldım. Ah ah ah. Kim kimle daşşak geçiyor la? Hayırdır yani koçum? Hı? Böyle yani uğraşmak istemedim şimdi. Allah. Sarıyın. Tamam. Ne diyor? Butona bas, bulduysan bloğu. Blok bul ve butona basam. Tamam, bunu yaptık. Yaptık. Suya atlama etkinliği. Yeho. İkisine de bas. Göster problemi tabii ki. Tabii ki. Tabii ki gösteririz yani.
Hop. Yani ben programı gösteririm her zaman siz isterseniz de. Yani şimdi. Ha, göremiyorum ha. İyi, bunu da yaptık. Adventure, Adventure ha. Yolu takip et, köyde kuleye çık. Tamam. Map'i kim yaptı ya? Başta gösterdi herhalde map'i kim yaptığını ya. Göstermedi mi? Map'i yapan arkadaşa gerçekten teşekkür ederim. Güzel map'e benziyor. Böyle her şeyden olan bir map yaparsanız sevinirim. Pek gitti, aynaya bak. Siktir ya, sen bak. Senden beklenirdi. O bir hırsız. La ben hırsız mıyım? Lan sizi burada var ya. Bak malafı çıkış kırmızı bak. Kuleye çık. Kule. Kule. Bu mu da kule? Kule budur herhalde. Kale budur. Hı. Atla çatıya atla. Oğlum assassin miyim la ben? Ne diyor? Aşağı. Ha. Sırasıyla bas, sol üst sağ üst sol alt. Ha. Hırsız olmadığını biliyorum. Hırsız olduğunu düşünüyorlar. Kardeşim böyle biliyorum ben de yani. <laughs> Dertleşelim gel. Ne diyor? Sen lan Tom bana benzesin la, hayırdır? Sana yardım edemem. Aman kodum sana güya dertleşecektik. Hemen git buradan. Muhafızlar. Çağır la. Gel la babası alayı gelsin la. Ki alayı gelsin alayı. Heh. Yaptık burayı da yani hırsız değil miyim ben şimdi orayı anlamadım ama yani şimdi hırsız olamam zaten. Parkur. Parkur. Hadi bakalım pro. Tamam. Tamam. Hop. <clears throat> Umarım facecam'de bir hata çıkma. Ses kayması. Bu arada sınıftaki arkadaşlara selam. Ama oradan geçilmez ki abi. Abi böyle özel map'ler yaparsanız sevinirim. Bunun gibi. Hop. Abi imkansız. Yani geçilse geçerim de yani abi orası imkansız. Kusura bakma. Tövbe estağfurullah tövbe. Tamam. Ne haber, devam et. İyidir kardeşim senden. Hı. Şuradan mı? Şuradan mı? Buradan. Orada olamaz. Şuradandır. Allah. Allah belanı ağzını sıçayım. Spawn point 1 ne lan? Tamam. Şurada dur ha. Spawn point ha. Hah, tamam. Aa geçtim mi? Demek ki geçilmiş abi, imkansız diye bir şey yok biliyorum çünkü imkansız diye bir şey yok, gerçekten yok. Spawn point'imizi çekelim. Spawn point çekme neden hep arkama?
Ah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şöyle, şöyle. <clears throat> Şöyle. Ha, tamam. Tamam. Oh yeah, come on. Diyor. İlk buna. Yapamadıysan bas. Vay ibne. Bak sevdim ha map'e eğer sen yaptıysan. Hı. O neydi yani? Yürü kardeş. O neydi yani? Allah Allah Allah. Taşak mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Tamam. Soldan sağa doğru şurada bir spawn point. Bir dakika, şu arkamı dönük çekeceğim, o zaman arkamı dönük basayım. İlk buna bas. Ha, o da spawn point çekti. Ah, bazıları yanıyor abi. Çok sevdim lan map'i. O. Oye geçtik. Map'i Onur Özen yaptı. Map hakkında düşüncelerin bence harika bir map'ti abi. Benim için emek vermişsin, eğer tabii map'i bana yaptıysan başka çektim bilmiyorum. Neyse, map'i beğendim mi? Evet. Yeni map yapayım mı? Yap. Yap gel, beğendim. Bu arada bir bonus bölüm var. Yapmak istersen yanındaki butona bas. Ama şey vermedi. Okçuluk. Oo, okçuluk. Alırım. Tırırırırır. Biz Survivor'dan geldiğim için tek işte yap. Tek işte yaparız. Tek işte yaparız arkadaşlar. Allah Allah. Oğlum tam üstüne bastım. Nasıl? Prolog nasıldı ama? Yani o hareketi kimse yapamaz yani ya. Güzel bir hareket değil miydi sizce? Yeşile, kırmızıya basacağım. Abi ok atınca şey algılamıyor herhalde. Serverda sıkıntı var. Basalım biz. <gasps> Koştu ha. Tamam. Ne? Tamam, Game Over 0. Map bitti. Ne yazıyor lan? Şaltere basıp çekmeniz önem verici olur. İlk map'imde kusura bakmayın. Bence harikaydı. Allah belanı versin. Vay. Çık çık çık. Hühü. Bir dakika, görüş açısını bir arttırayım da bir. Zevkini çıkarak şu an ya. Lan. Çok zevkli abi, çok zevkli ya. Bir dakika, neyse. Ben map'i çok sevdim abi. Bir dakika. Dediğim gibi ben map'i çok sevdim abi. Siz de Facecam videolarım gelmesi istiyorsanız bir 2000 like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kayıttan biz kayıttayız. Sizi çok seviyorum. Bye bye.